Kaydı başlat. Bunun çiçeklerini kırmak lazım erkenden gidip. Oğlum Nunu'ya leash verecek galiba çiçeklerle. Ya da burada bekliyor. Bu Nunu O T P bu arada, Nunu'sunu almışlar.
Are you fucking serious? Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me?
X P kaçırtabilir miyiz acaba? Şeyini yıkalım bunun.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Başardım. X P kaçırdım kanka. Benim minyonum arkaya gidip intihar etti. Neden anlamadım. Bir tane X P kaçırdım. Minyonum arkaya gidip intihar etti.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Çok vurmuyor bu arada skill'i. Çiçekler vurabilir ama çiçeği şey sıkıntı. Last atalım ya, öldüremeyiz. Mage, Mage ranged matchup'ları Fiora kazanmıyor. Ne kadar Zyra top lane de olsa. Fiora'nın weakliği. Bu adamın oynadığı bütün şampiyonlar Fiora'ya, Fiora'ya karşı iş yapıyor Shen dışında.
İsabetli ve zarif.
Bizim char biraz useless early'de çünkü. Olayı da early'de sağa sola impact etmek olduğu için. Az çok C S kaçırdım ya. Bunu gank'i sıkıntı. Chill C S yapsak kazanırız oyunu. üç mage oldukları için. Ben Zilean top sandım. Ondan phase rush girdim. Buna P T A daha iyi olurdu. Kha'Zix'in bota pathlemesi komik ama. Üstüme alacağım koridoru. Onu bottaymış.
Tereddüt etme.
Double scuttle yaptın onu muhtemelen beyler. Double scuttle verdi Kha'Zix. Bota pathlediği için. Oyun başında jungle'a falan nereye pathlemesi gerektiğini yazalım ya.
Şimşek gibi ölümcül ol.
Aa, Nunu bot atıyor. Bota gank atıyor pardon. Bot atıyor ne abi? İyi tamam. Nunu da kötüymüş. Totemi yok.
Duruşun hatalı.
Öldü, flash atmayalım. Flash'a bak ya. Çık hadi kanka, oynama oyunu lol mol ya. T P atmadı bu arada. H P ve ayakkabı almış. Yine az vuruyor adam. Bayağı. Bak bunun bu roam'ını ben base atarak tempo alacağım. Zyra mid. Hello. Anla ki kanka.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Flash E attı Sona'yı öldürebilmek için. Okey, Zyra aldı kill'i. Çok kötü değil benim için. Zyra'nın alması sıkıntı değil de. Base aldım ben de.
Diğer ben başarı.
Bizim Flash'ın gitmesi kötü bence. T P'si var beyler bu arada. Base T P atacak.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Last dedim ölmediği sürece. Bu da biraz uzun sürecek fight'ı. Wave'i itemeyeceğim ya. Tanklamam lazımdı da. Acaba acaba. Ha, attı. Base atmadan attı T P.
Ölmeye hazırlan.
Canı full. Şey, canı low olabilir. Bekliyorum. Bakalım.
Aynen low da. Bu H P'den dive atamam ya. W'm olsa atardım. Bir base daha, burayı itemeyecek. Bir de base almadı diye base atacaktır o da şimdi. Bir tane uzun kılıç alıp gelelim. Adamlar döv... Redemption mı alıyor? Ne alıyor bu? Bu itemden ne alıyor? Support itemi alıyor ama. Nunu gank'i var ya şu an. Problem.
Game by game, step by step, Riot can nerf Nunu!
Göz açıp kapayana kadar. Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Çok gank yiyor ya T F.
Derhal. Bir daha dene.
Çok iyi. Tiamat alacağım. Laning oynamaz da. Tiamat alalım. Ya T F gank yeme lan artık sen de. Oğlum farm diff falan ya işte, yeme gank. Nunu Kesha mıymış? Ne diyorsun ya? Kesha artı Bardinet de mi var karşıda? Tam ucube ordusu mu var karşıda şimdi? Yarma ya. Komikmiş. Can't. Okey kanka, ultim yok ama benim. Bence bunları dinlememeliyim.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Evet. Ultim olsa önden girerdim. İyi oldu. Okey. Why no Fiora diyorlar da beyler, risksiz oynayayım. Güvenmiyorum bu adamlara. İyi oynamıyorlar bence.
Ölümüne.
Yanlı götü T F, T F'in. Size güvenmiyorum deyince. Base'de bir temiz alalım. Zaten taşıyacağım bu oyunu yani. O Void adamlar aldı diye oyunu kaybetmeyeceğiz. Orada ölürsem kaybederiz oyunu ondan dolayı. Ultim yoktu. Ultim olsa direkt önden girerdim. Ultim yokken tek yiyebilirim. Heal olmadığı için üstümde. Ya ben ölürüm, bu ikisi kill alır. Worth değil ya benim için.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Ah, bozabilsem çok iyi olurdu. Burada şey gitmesin beyler. Drake'e gitmesin diye. Base'den Drake'e gidecek muhtemelen. Hemen itelim koridoru. Aynen öyle. Map'i açayım bu arada ya. Map'i görün. Bu oyun. Çok gezeceği için adam. Bunu almış. Heal basıyor herhalde bu. Minyon kaybetsin burada.
Tereddüt etme. Gardını al.
Güzel.
Kuleyi alacağım şimdi.
Eşim benzerim yok.
Buraya falan gidebilir şimdi. T P attı. Ben de atmalı mıyım? Ben de attım. Buraya atmam lazım. Benim de geliyorum. Önemli burası.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Okay, gerek yokmuş bile bana da. Böyle asist alayım lan. Ben bundan nasıl asist aldım? Vurmadım ha ben. Ne T P iyi değil ya pek. Ne bileyim abi, bir şeyler yapacak sandım adamlar. Tek yedi direkt F F oldu oyun adamlar için. Bura kesin Merkür.
Dener.
Nick'e bak takip edenin. Bunu burada da öldürebilir mi bu ikisi beni? Öldüremez bence. Ağır yaraları yok. Bitoların.
İsabetli ve zarif.
Of, çok kötü attım skill'i. Neyse. Chill, sakin, disiplinli ve risksiz oynamak lazım. Yoksa ben de şu an riskli oynayabilirim. O riskli, riskli oynayabileceğim yer ne zaman gelecek biliyor musun? Mav aldıktan sonra adamların içinde istediğimiz gibi gezebiliriz.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Şu an hala öldürülebilirim yani. Bir tane Merkür aldım da ölümsüz değilim üstünde. M R yok adam akıllı. Normal bir şekilde farmımı yapıp LoL'ümü oynamam gerekiyor. Zilini gördük. Çiçekleri şey yapalım ya.
Göz açıp kapayana kadar.
Dive atacağım. Flash da beni outplayleyebilir belki. Öldü tamam.
Biraz bekle. Küstaha öl.
Biraz kötü oynadım ama öldüm mü? Ölmedim. <laughs> Bayağı bir kötü oynadım ama beyler gerek yok. Yine öldürdük. Kimse burada değil bu arada. Abi adam duvara dayadı kendini. Ben combo yapıp chores çıkaracaktım da.
Derhal.
Ona odaklandım da. Normal vursam da ölüyordu zaten. Bu H P'den sonra imkanı yok. Sona da support kasıyor. Öldürebilir mi beni diye baktım da.
Tereddüt etme.
O da support kasıyor.
Ölmeye
Kanka bu ne ucube bir oyun ya. Bu karşı takım ne mesela kanka? Ban mı yemesi lazım bunların? Ne olması lazım şu an bunlara? Nasıl bir ceza vermesi lazım Riot'un? I P ban falan atması lazım bu Sona'ya ve Bardinetti denen lavuğa I P ban bir şeyler olması lazım. Ya bu ne kanka? Bu arada asıl troll olan Zyra değil, Sona bir tık yani. Bu adamın olayı o zaten. Bu adamın olayı bu, anladın mı?
kılıçlar
Zyra'nın olayı bu. Adamın olayı bu yani. Adam böyle. Normal oynasa bu adam changer olamayacak. Adamın olayı bu. Gameplay tarzı bu yani. İsteyen istediği gibi oynar kanka. Ama bu Sona ne yapıyor mesela? Sen Bak bak tiplere üçü beni kesemez kanka. Şey videosu var ya, Batuhan Furkan beş. Üçünüzün de anasını s**eyim.
Koyayım üçünüzün de.
Diğerleri dener.
Üçünde de bundan kanka, bak öyle söyleyeyim. Kapağı da hatta öyle mi yapsak ya? <laughs> Videonun arkaya dojuyor, doj arkaya yürüyor dojlamak için, onu fark ettim. W basarken öyle basacağım.
Kaba bir dövüş.
Bunu dive'layalım biraz daha ya. Full dive attık buna. iki üç tane daha atalım da. Güzel olur baya. Şu an atamam ama. Zilean'ı görelim.
İsabetli ve zarif.
Ultisine mi W bastık ya? Ama ultisine W basınca kule altında çok fazla kalacağım.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Yine basamadım ha W'yu. Erken kapatıyorum lan. Baya. My bad. Abi düşündüğümden daha yavaş kesleniyor. Anlamadım. Benim hatam. Bayağıdır Zyra görmüyorum. Unutmuşum Zyra R'sinin şeyini, timingini. Ama bir önemi yok zaten. Zaten bir önemi olacak şekilde dive atmam. O risk saçma bayağı. Adam çünkü gold vermiyor ya, önemsiz. yüzde yüz öleceği için atıyorum o dive'ları. Öldü. Öldü. Var mı W slow'un? Kha'Zix yok.
Tereddüt etme.
Kolay bir oyun oldu.
Bir adım.
Yeah!
Hmm, burada duralım. Ya da durmayalım. Beşler. Kha'Zix ölecek son arayasını.
Keskin kılıç, keskin zeka ister. Diğerleri
Bir şey yapmamam lazım şu an, öldüremem. Oğlum dört kişiler, dört v bir atamam. Üstümde item yok. Bir itemim bende.
hazır ol. Ne kaba bir dövüş tarzı.
Kha'Zix burayı niye istedi bilmiyorum. Rol biraz burası. Adamlar çok fazla kişi burada. Abi Bardinet de nerede? Gelsin dive atalım ona. Kaç tane attık? üç tane mi attık? dört tane mi ne attık?
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Bir tane daha atalım. Yunar öldü.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
W basarsam çıkışına bir şeyler yerdim orada, sonra R'si falan. Flash atmam lazım oraya. Bakın bir tık intliyor. Adamlar birlikte güçlü beyler. Maymunlar birlikte güçlü taktiğiyle oynuyorlar. Minyonlar alacak kuleyi bekliyorum. W harcamamam lazım. Nunu şurada bekliyor bana. W basmayı bekliyor bunun arkasında.
Uh-huh. Yeah, see, I'm lagging again, bro. I'm, I'm la- See, I was lagging again, bro. This is, this is, this is insane.
Ona basmak lazım. Nunu'nun R'si yok bu arada. Teklerim Nunu'ya gelirse. Zilean de yürüyor, geri çıkalım. İtem bitti ya. iki bin gold'um var, base atacağım. Oyunda kule kalmadı. Yapacak bir şey yok. İnhibitör açmamız lazım.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Abi Aphelios sıkıntı. Aphelios'a her zaman respect beyler. Adamın E C'si var. iki buçuk item. Benim hiçbir zırh itemim yok. Aphelios öldürebiliriz. İtemleri değil şu anda adamın. Vurur yani. Ona dikkat etmem lazım. Yanında bir de iki tane support'u var. Onu unutmamak gerekiyor.
İsabetli ve zarif.
Tamam, Aphelios çıkardı kanka oyundan.
Sen buna zorluk mu diyorsun? Çok yavaşsın. Göz açıp kapayana kadar.
Dondum ya. Maç geçmişi gelsin ya. Bu oyunu dodge'layacaktım mı? Nasıl dodge'layacak? yirmi L P yiyor dodge'layınca. Hay YouTube diyelim. Böyle göstereyim kanka. Reportlayalım buradan. Report. Takıma sabotaj. Derece manipülasyonu değil. Takıma sabotaj. Trolling with Zyra. Zyra top lane and building support versus Fiora. Reportlamayalım ya Keşa'yı. Keşa komik. Bu komik değil. Bu cringe bayağı bu adam. Niye Bard oynamıyor? Bard banlamış mıydık biz? Bard top lane oynasa daha iyi olabilirdi. Yo, banlı da değilmiş. Kendi seçmiş bu işi. Enti kanka. Phase Rush'ın mantığı nedir? Sürat coşkusu. Fiora'yı slow slow counterlıyor Fiora'yı. Slow siliyor ya Phase Rush. Mantığı o. Bazı matchup'larda iyi oluyor. Sona'yı da reportlayayım. Sona Nunu o tipi bu arada. Bak, Sona'nın Nunu'su gitti. Adamın iki tane Nunu o tipi karşıda. Ama bu daha iyi Keşa'dan. Bu mid lane Nunu oynuyor. Bunu da reportlayalım ama. Bizim takımımıza gelse Nunu oynasa ben deliririm. Hmm, hmm. With building items. Bunların ban save olması lazım.